Modelistlik malzemeleri imalatı. Telefon numaramız sıfır beş yüz kırk beş üç yüz on yedi otuz dokuz kırk beş. Bizden temin edebilirsiniz. Ayrıca bilgisayarlı modelistlik gerber eğitimi vermekteyiz. Ee, ayrıca tekstil firmalarına plotter, dijit bilgisayar, full modelhane sistemi kurmaktayız. Tekstil adına her şeyi yapmak, her şeyi yapıyoruz diyelim. İmalat da yapıyoruz. Penye, tişört, bayan giyim üzerine. A'dan Z'ye tekstil ürünleri imalatı, pazarlaması, satışı, tekstil adına her şeyi bize sorup danışabilirsiniz.